Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. A yüz bir on üç Mart iki bin yirmi bir kataloğu çıktı arkadaşlar. İndirimli ürünler var. Hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, resmi kataloğumuzda ilk sırada Torku'dan dana kangal sucuk var. üç yüz elli gramlık paket yirmi yirmi beş. Öncü biber salçası çeşitleri olacak. bin altı yüz elli gramlık cam kavanozlar yirmi dokuz altmış beş. Galle'den de jalapeno turşusu var. üç kiloluk bidon on dokuz doksan beş. Beşlerden de dana kangal sucuk olacak arkadaşlar. üç yüz elli gramlık paket on dokuz doksan beş. Tursil'den konsantre toz deterjan yedi buçuk kiloluk paket otuz iki doksan. Saç boyası çeşitleri de indirimde olacak. on dört doksan beş yerine dokuz doksan beş. Çınarköy'den turşu yap var. üç litrelik bidonda sekiz doksan beş. Burcu'dan domates salçası dört bin üç yüz gramlık otuz iki doksan. Türkel salamura asma yaprağı var. bin üç yüz gramlık bidon on üç doksan beş. Tarabya tam yağlı taze kaşar peyniri bir kilogramlık paket otuz dört doksan beş. Bozbeyi Ezine tam yağlı olgunlaştırılmış beyaz peynir çeşitleri var yirmi iki doksan beş. Banvit Jumbo piliç sosis var üç yüz otuz gramlık paket altı kırk beş. Ahir'den de tam yağlı taze beyaz peynir bir kiloluk kutusunda on dokuz doksan beş. Köy sofrasından fasulye olacak bir kiloluk paket on üç doksan beş. Tarabya'dan İzmir tulum peyniri de var iki yüz elli gramlık paketler on iki kırk beş. Nescafe'den kahve çeşitleri var. Üçü bir arada. Onlu paketler altı doksan beş. Bu arada arkadaşlar sadece resmi ve gerçek katalogları izlemek için indirim vaktine ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutmayın. Çiftçi barbunya bir kiloluk paket on bir doksan beş. Ovadan markasından ithal pilavlık pirinç çeşitleri olacak. Yerua, Luna gibi her bir bir kiloluk paket altı doksan beş. Arbella Plus glutensiz burgu makarna dört yüz gramlık paket dokuz doksan beş. Balık Dünyası'ndan dondurulmuş dilim somon var. dört yüz kırk gramlık paket on altı doksan beş. Melis'ten de Makedon biber, üç burun Lombardi biber turşu çeşitleri olacak. Şişe fiyatı sekiz doksan beş. Benli çubuk salatalık turşusu var. iki kiloluk bidon on yedi doksan beş. Galle'den biberiye turşusu da olacak. üç kiloluk bidon yirmi üç doksan beş. Tikveşli'den krema var. iki yüz mililitrelik altı doksan beş. Diyar'dan çam fıstığı yirmi beş gram yedi doksan beş.
Dardanel konserve ton balıkları indirimde üç çarpı seksen gramlık paket yirmi dört doksan. Yayladan bakliyat çorba çeşitleri yüz seksen gramlık üç kırk beş. Nardan tek tek sargılı küp şeker bir kiloluk paket dokuz doksan beş. Knorr'dan bulgurlu çorba çeşitleri dört kırk beş. Bir şahtan yarım yağlı homojenize yoğurt var iki kiloluk kova dokuz elli. Baş tacından çemeni sıyrılmış dana pastırma yüz yirmi gramlık paket on üç yetmiş beş. Galle'den salatalık turşusu da olacak üç kiloluk bidon on beş doksan beş. Gurme iki yüz on iki kiraz biber turşusu var üç yüz on gramlık üç doksan beş. Galle turşu çeşitleri olacak karışıklar beş kiloluk, kornişonlar üç kiloluk, her bir şişe on sekiz doksan beş. Köy sofrasından yeşil mercimek bir kiloluk paket sekiz doksan beş. Torku'dan Çatalhöyük pilavlık bulgur var iki buçuk kiloluk on iki kırk beş. Çiftçiden de pilavlık bulgur olacak iki kiloluk dokuz kırk beş. Öncüden karışık domates ve biber salçası üç yüz yetmiş gramlık beş doksan beş. Çiftçiden yeşil mercimek de olacak bir kiloluk sekiz elli. Beşlerden dondurulmuş bohça mantı var üç yüz elli gramlık sekiz kırk beş. Burcu'dan doğranmış domates dört yüz gramlık tenekesinde iki doksan beş. Aycin cin mısır var dokuz yüz gramlık şişede sekiz doksan beş. Tukaş'tan taze fasulye var konserve cam kavanoz altı yüz yetmiş gramlık dört kırk beş. Yine çiftçiden sarı mercimek bir kiloluk paket yedi doksan beş. Tukaş'tan haşlanmış hazır nohut sekiz yüz gram dört kırk beş. Köy sofrasından kırmızı mercimek bir kiloluk sekiz doksan beş. Yine Tukaş'tan hazır yemek çeşitleri var. Fasulye pilaki ya da barbunya pilaki iki yüz gramlık üç kırk beş. Tüm ev tekstili ürünlerinde yüzde yirmi indirim olacak arkadaşlar. Gelelim on lira ve üzeri alışveriş yerinizdeki fırsat ürünlerine. Orkide'den ayçiçek yağı var bir nokta yirmi beş litrelik şişede yirmi altı elli yerine on beş seksen beş. Bir diğer on lira ve üzeri alışveriş yerinizde geçerli olacak ürün Fairy Platinum bulaşık deterjanı bin beş yüz mililitrelik şişesinde yirmi yedi yirmi beş yerine on dört doksan beş. Burcu mısır var üç yüz yirmi gramlık cam kavanoz dört kırk beş.
Tukaş'tan Sultani Bamya konservesi altı yüz seksen gramlık yedi doksan beş. Burcu'dan türlü konservesi de var beş yüz elli gramlık altı kırk beş. Kühne'den Cüccü kornişon turşusu olacak. Bu da cam kavanoz üç yüz kırk gramlık sekiz kırk beş. Dragon Pearl'den Noodle var üç yüz elli gramlık altı doksan beş. Doktor Oetker'den şekerli vanilin ve kabartma tozu çeşitleri var. Her biri yirmili poşet, her biri yirmili poşet beş otuz. Mutlu makarna çeşitleri beş yüz gramlık iki yirmi beş. X-Roll'den incecik gofret çeşitleri yüz kırk iki gramlık iki kırk beş. Cips Master'dan kabuklu patates cipsi çeşitleri olacak yüz on gramlık üç doksan beş. Nimet'ten süt kaymaklı kurabiye var dört yüz gramlık kutu altı yetmiş beş. Bir şahtan yarım yağlı süt bir litrelik kutuda üç doksan beş. Bir şahtan ayran da olacak bir buçuk litrelik dört doksan beş. Pınar aç bitir hindi dilimli salam var yetmiş gramlık iki yetmiş beş. Piliç kebap olacak Keskinoğlu'ndan iki yüz gramlık kutu iki doksan beş. Milk'ten çikolatalı puding var üç yüz yetmiş beş gramlık kutu üç yirmi beş. San dondurulmuş katmer var yüz otuz beş gramlık paket dört doksan beş. Arkadaşlar hep birlikte şu ana kadar yayınlanmış olan on üç Mart indirimlerini inceledik. Ürün eklenirse cuma akşamı tekrar yüklüyorum biliyorsunuz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.